Değerli kardeşlerim, evinize girdiğinizde bir sinir, stres hali yaşıyorsanız, uyumak istediğinizde uyuyamıyor veyahut çok fazla uyuyor iseniz, hiçbir şey yapmadığınız halde kendinizi çok yorgun hissediyorsanız, bütün işleriniz ters gidiyorsa, acaba bende nazar, büyü veya musallat mı var diye düşünüyorsanız, bu söyleyeceğim duaları mutlaka uygulayın. Her duanın başında Euzu Besmele çekerek on dokuzar defa Lev Enzelna, Ayetel Kürsi, İnşirah, İhlas, Nas, Felak, Subhaneke ve Fatiha. Bu sekiz tane duayı bir bardak suya okuyun. O sudan için. Ev halkına içirin. Çoğaltarak evinizin banyo, V C hariç odalarının köşelerine serpin. Bu çoğalttığınız sudan eve gelip gidenlere de içirin. Rabbim evinize huzur, bereket ihsan eylesin. Hastalarınıza şifa, dertlerinize deva eylesin. Daha fazla bilgi için beni YouTube'dan Emrah El Hüseyin adresinden takip edebilirsiniz.